Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yavaş. Sizlerle beraber Bahar Şenliği'ne katılıyoruz. Bugün festival gibi bir şey var. Yani böyle oyuncaklar falan, işte yemekler. Bugün ders var mı hiç? Yok. Yok. İstersen git eve, git eve. Sonra şu an iyi gidiyor. Bu arada kamera bayağı çıkarıyor şu an. Dışarıyı bir göstereyim. <laughs> Zeynep. Dışarıyı bir göstereyim bir dakika. <laughs> Şu an müzik durdu. Müzik var. Böyle yemekler falan var. Şuradan ses geliyor sanki. Cansu Hoca neredeydi? Ha şurada. Şuradan ses geliyor. Evet neyse. Böyle oyuncaklar şurada savaş yapıyorlar. Şöyle. Şunu çekeyim mi? <laughs> En eğlenceli bu aralarında. Şu bebek şeyi. Şu da şu eğlenceli ama Zeynep asla beğenmiyor. Şu da futbol, en zoru şu. Öyle. Zeynep. <laughs> Şu an biz sınıftayız, yukarıdayız. Yani boş buralar. Öyle biz geziyoruz. Video açmak için yukarı çıktım. Biz yemeğimizi yedik.
Eda'yı çekme, oradan
Eda mı? Ha şuna bakalım, gel gel. Birini şurada oturduğunu düşünsenize şöyle. Şuradan da bir çekeyim. Sıkıcı biraz ama iyi. İyi gibi, fena değil. Bu arada sen demiştin ya şu hoş geldiniz yazısı var ya. Onun dışarıda olması gerekmiyor. Dışarı almışlar. Şunu diyoruz şurada. Şu. Havva da geldi arkadaşlar. Allah video çekiyordu.
Oğlum siz hepsinden siz olmuş bu.
Video <laughs> mısır almış arkadaş. Kanalıma hoş geldiniz.
Aa, sınıfıma da almışlar. Çok ayıp, çok ayıp Aysima, çok ayıp.
Bu da video çekiyor. Aynen kötü görünüyor. Sınıfına girmiş olabiliriz. <laughs> Olmasın.
Beni satıp hemen gittin sen.
Ne? Ne?
Hemen gittin sen gitmedin aldım.
Bu arada yemekler aşırı pahalı.
Ye. Al ye.
Aşırı değil yani. Mesela 70.
Mısır 3 TL şu an.
Ha çok iyi.
Cansu Hoca bildirdi.
Özür dilerim.
Benim özür dilemem gerek.
Oo iyiymiş. Kimsenin almayacağını söylemiş miydik? O yüzden yapmışlar indirim.
Aynen.
Börek var bir tane 5 lira. Bir tane börek şu kadar 5 liraydı.
Sürekli sanatları bitiririz sanat.
Onları çekeyim, dur dur. Okulumuz çok yetenekli. Onları çekeyim. Şöyle. Şuradan başlayalım.
Bunu çok beğenmiş. Onu söylüyor. Çekiyorum da. <laughs> Çekiyorum.
Güzel bir şey. Ama emek vermiş.
Kamerada daha güzel çıkıyor. Normalde o kadar iyi değil.
Yalnız kamera. Burada Meysa'nın 5 Yasin Hoca'nın.
Devamı şuradaymış bak.
Bu da çok güzel tabletim.
Devamı buradaymış. Oraya da bir göz atalım o zaman.
Avatar var. Aysima videosuna konuk oluyor.
<laughs> Evet, şöyle bir çekelim. Uzaktan birazcık. Evet.
Kedinin toplamak için.
Nerede? Ha, kediymiş o.
Oha.
<laughs>
BTS'ler şey yapmışlar.
Gerçekten BTS mi bu?
Kübra yapmış.
Yani Kübra'dan beklenir yani. Armiler.
Çok tatlılar. Bu kim biliyor musun? Bu kim biliyor musun?
Kübra biliyorum. Bak bu da BTS fanı. <laughs> Şu ikisi de. BTS'ciler. BTS. Fanı değiliz biz. Ama saygı duyuyoruz.
Bakalım.
Saçma buluyorum ama saygı duyuyorum.
Özlem yapmış bunu.
Ha, Özdemir mi bu?
Evet.
Bunu mu sergi almış? Yani boyası biraz daha iyi olabilir.
Momo.
Momo. Momo'yu bilen bilir o kitabı. Zamanla ilgili kitap.
Şurada Jisoo'yu çizmişler. Yine Blackpink fanlarından.
Bir dakika. Bir dakika dur bir yavaş.
Jisoo Flower var ya. Burada ne mi yazıyor? Burada İkbal Kapıcı yazıyor.
Ümmü Gülsüm Sarı Tekin.
Sen yaptın mı bir tane? Ben 4-5 tane var benim.
Bir de Kahla. Me Forward. Çok severim kendisini. Şu da şey değil mi ya bu?
Neyse o güzel
Bu sanki Blackpink'ten gibi. Evet. Kanalıma hoş geldiniz. Efendim?
Videosunu açacak mısın?
Sınıflar. Şu an İmam Hatip katındayız. En alt kat. Kantin var şurada. Aslında Evet.
Ben buradayken aklıma gelsin dedim ki aman hani artık geçti.
Ben başlattım.
Kombine kanka aç kombine puan.
Kombine puan alalım. Dur dur tokanı da çekeyim. Tokan nerede?
Tokamı çıkarttım.
Salak ya.
Bulalım Ahmet gitti.
Neyse. Şu sergilerin başlangıcı buradaydı. Şu an dışarı çıkıyoruz. Şu an çok utanç verici bir andayım. Evet, gel birazcık. Utanıyorum. Bir sakin taraf var böyle sağ tarafta. Biz o taraftayız. <laughs> Sakin. Gerçekten sakin yani, bomboş. Çekiliyor mu? Şu taraf. Uzun zamandır video atmıyordum. Bu bahar şenliği iyi oldu.
Aynen.
Bu arada bir şey diyeyim ya. Şu hoş geldin, bahar şenliği hoş geldin yeri var ya.
Ha.
Bence orada fotoğraf çekinip ekran şeyine koyabilirim.
Aynen.
Aynen. Ben arkadaşlar böyle şeylerin fotoğrafını da çek, ben sana edit yaparım.
Bayağı iyi. Tamam, sen edit halledersin. Ya, onu sana yollayınca ama şey çözünürlüğü düşüyor. Yani netliği gidiyor. Oha, nasıl attı lan o?
Geleceğin Ronaldo'su.
<laughs> Pembe pembe giyinmişler. Nerede kız? Gözüküyor mu? Ha, şurada.
Şuradan dışarı mı çıksak acaba? Birazcık dolaşsak orada.
Olur, dışarı çıkalım.
Aynen. Okul içi sıktı bayağı.
Hadi
Sıkıcı birazcık.
Aynen. Ya hep aynı şeyleri yap.
Yemek yedik. Gezdik. Yapacak bir şey kalmadı.
yemeklerin fotosunu da çekseydik.
Tamam, orayı da bir gezelim, sonra dışarı çıkalım. Uzun zamandır video atmıyordum. Video fikri yok ama yaz saatinde bence bayağı video gelir. Bayağı dedim de 2-3 tanedir.
Ders çalışma vlogları özellikle.
<laughs> 8.
LGS hazırlık.
sınıfa geçtiğim için gelir bence. Yemekleri çekelim. 2,5 olmuş bunlar. Kimse almayınca indirim yapıyorlar. Gel bir gel. <laughs> Zeynep'in annesi. Sonra <laughs> sakın Instagram'a koymayın.
Hani sakın Instagram'a koymayın.
YouTube'a koyacağımdan haberi yok.
Melisa.
<laughs> Burada işte biletler satılıyor. İşte şunların biletleri. Ne saçmalama ya.
Şu dövüşü gösterelim mi? Aşırı iyi dövüş.
Yani yukarıdan. Aa, İrem'le Cansu var.
Gelsin.
<laughs>
Aa, şunlar değil işte.
Birazcık daha mı yakınlaşsak?
Oo. Rekabetli, rekabetli.
Bence Cansu alır.
İrem de iyi gidiyor.
İrem yapmış. Çek çek çek.
YouTube'a koyacağım.
Kay kay kay.
Çocuktaki enerji.
Aynen, kimse de yok.
Aynen.
Gel gel, iyi çekilsin ha. Güzel açıyla çek.
O düşmüyorlar ha. Sen bittin. Kızı çıkardılar galiba. Ha, burada işte gösterdiğim şeyler var. Şu futbol oynayan kimse çıkmadı. Hiç görmedim. Çünkü zor.
Dışarı çıkalım mı ya?
Aynen, hadi çıkalım.
Gel 90.
Hocalar oturduğu için yemekleri tam çekemedim.
Aynen. Kalem böreği aldı abi.
<laughs> Altı adet.
Cansu da aşırı ticaret yapmıyor mu?
Aynen ya. Halaya başladılar da. Bayağı
Katılsak mı?
katılalım mı?
Bilmiyorum, ben halay çekmeyi çok bilmiyorum ama eğlenceli.
Hiç katılasım yok biliyor musun? Halay çekmeyi de bilmiyorlar bu arada. Neyse.
Oğlum aşırı sıcak.
Gel gel gölge bir yere gidelim.
Dışarı çıkacak mıyız ya?
Tamam çıkalım. İnşallah video çok uzun olmamıştır.
Yok be, en fazla 5 dakika. En fazla 5.
Keşke Chamber'ı alsaydı ya, o zaman çekerdim. Dışarısı daha sıcak. Hayır ya.
Aha Recep. Oradan çıktı çocuk.
Her yerden çıkıyor bu çocuk.
Aynen. Her yerden biliyor.
Şuraya gidelim, orası daha güzeldi. Şurası en iyi yer zaten. Ay ay. Arkadaşlar şenlik devam ediyor ama biz kapanışı çekeceğiz çünkü şarjım bir konuşamıyorum. Birazdan kapanır büyük ihtimalle telefon. Biz kapanışı çekelim.
Kanala abone olun.
Like atın.
Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Herhangi bir içerik istiyorsanız onları da yorum yazmayı unutmayın.
Allah kahretsin, rezil olduk. Evet arkadaşlar, hoşçakalın.